Yepyeni bir Squad Busters bölümüne hoş geldiniz. 34. seviyeden 35. seviyeye geçeceğim. Kraliyet Dünyası yeni harita açılacak. Bununla da beraber yeni karakterlere erişim hakkı kazanacağım. Bununla beraber de yepyeni savaş modları da açılacak arkadaşlar. O yüzden birçok portal enerjisi modunda oyunlar oynuyorum. Yani portal enerjisi kasıyorum. Canavarlarda birçok farklı bölüm var. Farklı portal enerjisi verdiğim öldürme görevleri var. Yani canavar yok et diyor. O özgür goblin, pinyata, atıcı vesaire birçok farklı görevi yaparak da portal enerjisini toplayabiliyorsunuz. Şu anda en yakın olan şurada iskelet var. Onunla beraber burada bakalım golem var. Golemi de indirebiliriz. Ve şurada boksör robotlar da bayağı yakın. Savaş modlarında da burası daha kolay yapılıyor. Burada da birçok farklı portal enerjisi verdiği görevler var. Yani görev ağırlıklı oynuyorum ki yeni haritaya ve kavuşmak ve ayrıca takımımı geliştirmek için. Hadi bakalım yepyeni oyun serisine başlayalım. Elmas yüklemesi ve köstebek vurmaca verdi arkadaşlar ilk haritada. Şöyle hemen başlayalım. Takımımızı geliştirelim. Sen gelme arkadan. Aa, şunu da alsaydık yetmedi bak altın. Burada Goblin'le başlamak çok faydalı oluyor. Direkt böyle Shelly'ye gel. Şunu hemen indirelim aşağıya. Oyun bazen böyle takılıyor. Tüh, yetişemedik ona. Shelly gelseydi en başta onun da alırdım. Şuraya koy. Şu büyüleri kullanma görevleri de var. Hemen takımı geliştirelim.
9 players remaining.
Shelly.
8 players remaining. 7 players remaining.
Sana şimdi geleceğim, dur. Taşın. Heh, tamam. Hemen şuradaki sandığımızı açalım. Boğayı alalım. Hemen şuna koşturalım. Görev ağırlıklı oynamak takım geliştirmek için gayet elverişli. Görevlerin bazıları çok kolay, bazıları da inanın çok uğraştırıyor. Buradaki amacımız zaten hem takımı ilerletmek hem de şu bombayı alalım. Şunu atalım. Hiç uğraşmayalım seninle.
6 players remaining.
Büyüleri bulduğunuz gibi atın. Hiç beklemeyin. Çünkü büyüleri kullanma challenge'ları da var. Yani görevleri de var.
5 players remaining.
Şuna ah gitti, sen gel yine. Mega köstebeği vuramadım hala. Onunla uğraşıyorum. Diğer takımlar da var. Yani direkt saranlar var aslında. Görev yapanlar da çok ama. Gel buraya.
2 minutes left.
Onlar gelir mi bana? Gelmezler herhalde. Şuradan bir domuz binicisi bulsaydım daha da hızlı ilerlerdim. Siz gelmeyin. Bazen çok tereddütte kalıyorlar. Sandıklar da bazen şansına arka arkaya geliyor. Bazen de inanın denk bile gelmiyor. Kaç sandık kalmıştı benim? Şunları hemen bir indirelim. Hop. Tamam, bir de çizmemizi de aldık. İskelet vurma görevi de vardı.
4 players remaining.
Bak bunlar iyice birikmiş. Ne kadar vurursak o kadar karlı. 1200 taneydi herhalde vurmam gerekiyor. Ben çoğunu hallettim. Altınımızı alalım. Sizler de umarım videoları beğeniyorsunuzdur arkadaşlar. Biliyorsunuz 29 Mayıs'ta Okçu Kraliçe Gel Türkiye'de çıkmış olacak. Yani globale yayınlanacak. Onunla beraber. Evet, onu da aldık. Çok fight'a girmenize gerek yok. Sizi altın konusunda gayet besleyen bir oyun bu modda. Cadı. Şuradan çıkmasaydı iyiydi. İtiyor musun acaba? Hayır. Tamam, vurduk, süper. Şuraya gel. Bir tane bile olmadı mı ya? Barbar Kral. 193. 200'ün üstünde bir tane var mıydı challenge acaba? Şunu hatırlayamadım. Burada amaç köstebekleri indirmek. Şu askerle şunları alsaydık. 227, 250 olur mu? Neyse, güzeldi. Hiç ölmeden bu bölümü bitirdik. Umarım görevlere de faydası çok olmuştur. Hemen serimize devam ediyoruz arkadaşlar. 35'e ulaşana kadar görev ağırlıklı oynuyoruz. 35'te yepyeni harita, yepyeni modlar ve yepyeni karakterler geliyor. Bakalım sıradan sandığımızda ne çıkacak? Greg çarpı 4'tü, güzel. Hemen onun evrimleşmesi var. Şuradan bakalım. Evrimleşme yaptığınızda da zaten görüyorsunuz bu yolculuktaki portal enerjisini alıyorsunuz arkadaşlar. Bir tane de haftalık görev yapmışım. 150 altını toplayalım. Devam edelim yepyeni oyuna. Turbo yüklemesi geldi. Bol bol çizme çıkacak. Hızlı olacak. Biz de hızımızı arttırabiliriz. Turbo yüklemesinde topladığımız çizmelerle de bakın yukarıda gözüktü. Bir tane challenge varmış. Yani görev varmış. Onu da halledebiliriz. Keşke Goblin'i alsaydık. Hadi be arkadaşım. Hadi arkadaşım. Gel şuradan.
Colt gelsin. Uzun mesafe yapar. Bak topla çizmeyi. Yukarıda görüyorsun hemen dolmaya başladı. Şurada da var. Şunu da alalım. 5. Açalım sandığımızı. Goblin gelsin. Bol altıncı. Şunun görevi var mıydı acaba bu robotun? Dur, çizme var. Şurada da var. Açalım. Domuz binicisi gelsin. Hızımız artsın. Geçen oyunda yıldırım büyüsünü açtım. Onu da hemen kullanabilir. Şurada biri var yukarıda. Hop. Gel buraya. Çok iyi. Aa, nereye kaçtı onlar? Oyun atladı.
8 players remaining.
Onun birini aldık. Ama onlar güncelledi kendini herhalde sandıktan. Alır mıyız? Vallahi taktım size ama hiç yapacağım iş değildi burada. Tamam, süper oldu. Onların da altından aldık.
7 players remaining.
Çizmesini de aldık. Şuradan sandığımızı açalım, ücretsiz gelmiş bir tane. Bir gelsin hemen şurada. Etrafında küçük küçük arıların çıktığı mod desteği var.
Players remaining.
Çizmelere ulaşamadım ya. Şurada bak gizlenmiş bir tane. Bu modları önemseyin arkadaşlar. Bu şeyleri, yani görevleri önemseyin. Çünkü takımı geliştirmek gayet güzel oluyor o zaman. Küçük bir bağlantı koptu ama şu anda iyi, çizmelere yetişemedim. O arada iki kişi de gitti. Ne olduysa oyuna bir şeyler oldu o arada. Hiç önemli değil. Şuradan gidelim hemen, yine biz görevlerimizi yapalım. Küçük bir kopma oldu. Altınım o yüzden azaldı. Bir kayıt bir ona bakarken çizmeleri alalım bari. İki boğu gitmiş. Tamam, bunları da aldık. O kopuşa göre gayet iyi oldu.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4,
Neyse, ölmedik o arada.
1.
Ah, şunu da atsaydım iyiydi. Onun da görevi vardı çünkü. İyiydi arkadaşlar, arada bir bağlantıda kopukluk oldu. Yine de 5. olmuşuz. Gayet iyi.
Place. Keep it up.
Hemen şimdi görüntüyü maç bitmeden düzeltiyorum. Sandığımızı açalım. Sıradan bir sandık Ender denk geldi. Umarım bu tersliğe gidecek güzel bir şey olur. Cadı çarpı 2 oldu. Haftalık görevimize bakalım. 12 turbo topladık. Onun da altınları geldi. Harika. Hemen devam ediyoruz. Ganimet en artışı ve ağaç evler geldi. Şuradan hemen bir goblinle başlayalım. Altınımız bol olsun. Bol bol ganimet verecek burada. Yani şuradan da alalım. Gizli nesneleri de alalım. Tamam, şu önce sandığımızı açalım. Shelly ile devam edelim.
Şu sandığa da koşalım hemen. Domuz binicisi kesinlikle takımın hızını iyi arttırıyor. Ha, gizli ödüllerde de görevim varmış. Şimdi önce kullandım. Gitti. İyileştirme kullandım. Bir tane daha iyileştirme kullandım. Öfkeyi de kullandım. Bakın üst üste kullanıyorum hepsini. Topu attım. İyileştirme kullandım. Topu attım. Burada yaptığım şey arkadaşlar onların görevlerini de tamamlamak. Yani alıp saklamıyorum hiçbirini. Saklayınca bir işe yaramıyor. Görevi tamamlayınca portal enerjisi sana çok veriyor. O yüzden görevleri tamamlamak gerekiyor arkadaşlar. Bakın bol bol altın zamanı. Ganimet artışı ve ağaç evler modu karışık bir durumda oynanıyor şu anda. Önce toplayacağım. Sonra sandığa gideceğim. Goblin. Bak geldi hemen bir takım. Onlardan kaçmam lazım. Yapmayın siz, yapmayın ya. Bak benim takımım daha kuvvetli sizden. Yapmayın. Niye saldırıyorsunuz bana? Hop buradan boğuyu alıyorum. Biraz uzun mesafeye ihtiyacım var. Aa, şu tek başına kalmış garibim, dur. O gitti zaten. İki takım şu anda alaşağı ettik. Gayet güzel. Ücretsiz hemen sandığa koşuyorum. Hiç affetmiyorum. Şunu da alalım. Bir sandık daha yapıyorum. Şeli alıyorum. Hop, hız çizmelerini de aldım. Önce bunlar. Burada bir şey kalmadı herhalde. Arada bir şey varsa. Bir aldım. Takım bayağı kuvvetli olacak. Aa, şurada B'nin ekstra özelliği var. Çevresinde dönen arıları. Evet, bombayı attım. İyileştirme. Şuraya yıldız. Şuraya bomba. Şuraya da bomba. Ağaçlardan altın çıkar. Aa, nereye gitti bomba? Bir tane daha. Oyun çok atlama yapıyor. Oo, burası karışık. Oradan bir altın çaldık. Grek yapalım.
Gem mine open.
İskeletlerden gelmedi ya. İskeletlerden gelseydi iyiydi. Onların da görevi vardı çünkü. Şurada bir bölümü vardı.
Hadi 30 yapıp şurada sandığı alayım ya. Bak nereye attı bizi. Bu oyun herhalde güncellene güncellene düzelecek. Acayip şekilde bazen yer değiştiriyor. Şuraya topu atıyorum. Bombayı şunlara atıyorum. Şuraya topu koyuyorum. Şuna da dondurma atıyorum. Bomba. Altınlarını alalım bari. Bir bomba da şuradan ağaç eve. Ondan bir şey çıkar mı? Bir şey çıkmaz. Ah neyse. Güzel, bayağı görevlerde ilerledik. Üçüncü olmuşuz. Çok iyi. Yepyeni maçta devam ediyoruz.
Way to go!
Harika. Şurada çimlere gizlenmiş ön 10 tane ödül zulası bul demiş. 9 tanesini bulmuşum. 3 tane füzyon başlat. 2 tanesini yaptım hatırlıyorum. Oradan da bir 350 altınımız gelecek. Hemen kitap bölümüne girelim. Bak canavarlar, iskelet çıkmadı. Diğerlerinde bayağı ilerlemişiz. Pinyata haritası gelirse bir 15-20 tane daha keseriz onlardan. Gayet iyi gidiyoruz. Takım yolculuğunda gördüğünüz gibi 35'e doğru, yepyeni haritaya doğru, kraliyet dünyasına doğru yolculuğumuz devam ediyor arkadaşlar. Yepyeni maçla hemen serimize devam ediyoruz. Büyü yüklemesi geldi. Buradaki birçok görevi de yapabiliriz. Çünkü önce kendimizi iyileştirdik. Şuraya bir tane yürü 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 top atalım. Hadi canım, hadi kolçum, hadi kolçum, yorma bizi. Şurada da var, hemen şuradan sandığımıza koşalım. Aa olmadı. Yetmedi. Shelly. Hem hızlı hem damage'i yüksek. Sen ne yapıyorsun benim topuma ya? Hemen hızlıca niteyi aldım. Diğer takım vardı. Biraz altınımı çalmasından korktum açıkçası. Birazdan... Aa şurada yıldırım büyüm var. Koş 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 koş. Hemen şunları atalım. Çok güzel şu yıldırım büyüsü. Şunda da görevim vardı ama burada elemanlar çok. Şunu da şurada yapıverseydim iyiydi. Neyse geliyorum. Belki diğer takım onu yıpratır birazcık. Oo dur. Bunlar bayağı hızlı. Benim çizmelerim çok birikmedi ya şurada. Şundan bir alayım. Seni alacağım dur. Küçük ejderha, bebek ejderha. Seni alacağım. Okey, seni aldım. Yine Shelly ile devam edeceğim. Şurada onları bir patlatalım.
Colt. Hadi gel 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 gel. Bir tavukla bir bebek Shelly kaldı şurada. Tamam, onu da aldık. Okey, gayet güzeldi. Altınları çoktu onların. Şurada hemen topumuzu fırlatalım. Ücretsiz sandığa geçtik. Shelly. Fusion yaptık. Orada da bir görevimiz vardı. Şurada dur. Dondurma büyüsü var. Onu şu büyük Shelly'e fırlatsam olur mu? Çok güzel olur. Ah, tutturamadım. Neyse, topumuz var. Size dalaşmayacağım. Arkadan gelen var çünkü, gittim. Hayır hayır hayır, kaçıyorum buradan. Hadi Shelly. Bir domuz bincisi. Sıhhiyeci lazım, tamam. Okey. Birisinden kaçıyorum, birisi geliyor. Buradan kurtulursam çok iyi olur.
7 players remaining.
Hadi be. <laughs> Devin <laughs> kayasına denk geldik. Neyse arkadaşlar. 35. seviye yeni haritaya doğru yolculuğumuz devam edecek. Oyun serilerimizi kaçırmayın. Yepyeni videolar için abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.